Her şey onun. Cenab-ı Hak sebeplerle iş görer. İzzet ve azamet ister ki esbab desti kudret ola, perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. Aklın nazarında Allah sebeplerle iş yapar, sebeplerle o rızkı bize gönderir. Ama tevhid ve celal ister ki sebepler ellerini çeksinler tesiri hakikiden. Yani şu alemde görünen sebep bildiğimiz ne varsa hiçbirisinin etkisi, yetkisi, yaptırım gücü yoktur. Bir lokumun üzerindeki kürdan neyse o üzümlerin, o vişnelerin sallandığı o ağaçtaki o dallar aynı o hükmünde. Yani Cenab-ı Hak imtihan ediyor. Kimden bilecek? Onunla birlikte zahirdeki bazı şer ve çirkin olayları direkt doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bilip itikadına ve imanına zarar gelmemesi adına Allah sebepleri araya koyuyor. Haksız şikayetleri elde edip de isyan etmemesi adına işte malum Azrail Aleyhisselam, Ya Rabbi senin ibadın benden küsecekler. Yani onların zahirde canlarını ben alıyorum. Cenab-ı Hak lisan hikmetle seninle onlar arasına hastalıklar ve musibetleri bırakacağım. Nasıl ki haksız şikayetler Azrail Aleyhisselam'a gitmemesi açısından hastalıklar, musibetler, kazalar, cinayetler bir sebeptir. Azrail Aleyhisselam da bir sebeptir. Haksız şikayet Cenab-ı Hakk'a gitmesin diye. O an adamın canı yanıyor, evladı gitmiş, isyan etmemesi adına Cenab-ı Hak anlayışlı, hikmetli ve rahmetinden dolayı oraya sebebi yerleştiriyor. Bir de onun izzet ve azameti ve kibriyası var. Eğer sebep araya girmese biz onu kaldıramayız. Doğrudan doğruya Keban Barajı'na biz muhatap olamadığımız gibi, nasıl ki trafo var bak bir sebep, sigorta var bir sebep, ampul var bir sebep. Sen Keban Barajı'ndaki ışığa direkt muhatap olman mümkün değil. Değil mi? Kablosu, düğmesi, ampulü, trafosu, sigortası hepsi o Keban Barajı'ndaki enerjinin izzeti, azameti, büyüklüğünden dolayı araya sebeplerin girmesini gerektirdiği gibi kibriya ve azameti nihayetsiz olan bir Allah'tan bahsediyoruz. Elbette ki bize intikal etmesi, bizimle muamelatı sebepler üzerinden olmalı.